Bu geceki diyelim artık misafirimiz saat 10.
Saat 10.
Arayan ve hemen gelen arkadaşlardan kendisini de göstereyim. Çok hızlı geldi. Tebrik ederim. Passat 2004 model. Biz 2002 ve üstü Passat B5.5, Bora ve Golf 4'lere bu özellikleri açıyoruz. Sırayla anlatmaya çalışacağım. Gizli özellikler açtık. Hiçbir parça takmadan. Şimdi bakın kilitlerken bipli uyarı, alarm var çünkü bu araçta siren var. Açarken iki kez kibar, nazik, öyle yeni araçlardaki gibi korna çalmadığı için benim çok hoşuma gidiyor. Hemen akabinde göstereyim. Şimdi kumandanın cam kapatma. Yani benim 2018 Duster'ıma maalesef modül taktırmak zorunda kaldım ama bu arabaya modül takmadan oluyor. Bakın uzun basıyorum. Camlar otomatik kapanıyor. Bıraktığımda duruyor. Devam edersem sonuna kadar kapanacak. Hatta benim taktırdığım, Duster'a taktırdığım modül sadece camları kapatıyor. Bakın bu arabaya biz kumandadan cam açma da açtık. Passat B6'dan itibaren var ama Passat B5.5'larda yok bu özellik. Belki en dolularında vardı. Şimdi başka ne yaptık onu göstereyim. Volkswagen'cilerin tabi çok sevdiği bir özellik kadran selamlama. İbreler sona vurup geldi ama benim çok önemsediğim bir özellik daha var. Bakın bu sıfır pozisyonunda şu anda. Şöyle sıfırı görün. Normalde farlar açıkken bu kadranlar, yani şu mavi ve şu oklar yanar. Şimdi sıfırı alıyorum bakın. Artık sıfırda da yanıyor. Yani bu şu su silecek uyarısı bir arıza değil arkadaşlar. Yani sıfırda da kadran aydınlatma. Aslında biz bunu Renault simbollere, Dacia Sandero'lara falan yaparız ama Passat B5.5'ta da ve far sensörü olmayan diğer Volkswagen'lere de yapıyoruz. Güzel bir özellik. Bu araçta sorun yoktu. Şurada siliklik yok ama burada siliklik varsa ve çok kötü durumdaysa o silikliği de giderebiliyoruz. Son olarak eğer araç otomatik şanzımansa şanzıman performans kodlaması da yapabiliyoruz. Yokuşta veya düz yolda gaza yüklendiğinizde çok küçük vitese düşürmeden daha güzel gitmesini sağlıyor. Müşterimize hayırlı olsun. Kendi görüşlerini de sorayım. Abi isim neydi?
Benim Murtaza.
Murtaza abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi akşam <laughs> kaçtı? 8'de aradın.
Evet.
<laughs> Hemen atladın geldin Ulus'tan Balgat'a.
Evet. Evet. Bir 15 dakika kadar bir yolculuğumuz olmuş.
Hayırlı olsun abi. En çok hangi özellik hoşuna gitti?
Teşekkür ederim. Valla genelde bütün özellikler çok güzel ama en çok kadran selamlama hoş.
Kadran.
Evet.
<laughs> İyi abi, güle güle kullan.
Yok. Teşekkür ederim.
Herhangi bir delme kesme yaptık mı?
Yok, herhangi bir şey yok.
Herhangi bir arıza ışığı yaktı mı?
Kefilim ben abi.
Eyvallah abi. Güle güle kullan.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Yerimizi de göstereyim arkadaşlar. Biz Ankara Balgat Çankaya'dayız ama bu araca ait özellikleri Ankara, İstanbul, İzmir, işte Erzurum, Hatay, Samsun, birçok ilde şubemiz var. Şöyle göreceğiniz muhtelif özellikleri muhtelif araçlara açıyoruz. Hatta Focus 3'lere, Renault simbollere yokuş kalkış da açıyoruz belli bir yılın üstüne.
Şu marka modeller olacak. Renault, Dacia, Ford, Volkswagen, Seat, Skoda, Audi. Videonun sonuna ekleyeceğim WhatsApp hattından aracınıza özel broşür ve Türkiye geneli şube bilgisi isteyebilirsiniz. Herkesi bekleriz.